Bayrama kısa bir süre kaldı. İnsanlar tatil için hazırlıklarını yapmaya başladı. Kimi vatandaşlar bayramı memleketlerinde aileleriyle birlikte geçirecek, kimileri de tatil beldelerine gidecek. Bayram öncesi otobüs ücretlerine, bilet fiyatlarına zam geldiği söylentileri vardır. Durum nedir?
Durum şu anda bayram öncesi bayram için zam geldi şu anda. Şu andaki durum eski haliyle. Ama bayrama yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi beşinden itibaren zam geldi. yüzde yirmilik bir zam geldi. Ama o da normaldir yani. Niye derseniz çünkü buradan giden arabalar dolu gidip boş gelecek oradan. <clears throat> Dolu gidip boş geldiği için de masraf zaten aldı başını gidiyor. Fazla bir şey değil yani yüzde yirmilik bir zam. Şu anda normal yani bence.
Peki zam neden şimdi faaliyete girmeyip de bayram öncesi hemen devreye girecek?
Şimdi derken şu anda zaten arabaların çoğu iptal. Yani çoğu iptal olduğu için bir de yolcu yok zaten. Olmadığı için de şu anda yapılmadı yani bayrama yapılıyor zam.
Peki bayram yoğunluğu şimdiden başladı mı?
Başlamadı daha. yirmi beşinden itibaren yoğunluk var. Ayın yirmi beşinden itibaren şu anda yoğunluk var. Ama hanımefendilerden, beyefendilerden benim ricam şu. Otogara gelip bilet alsınlar. İnternetten bilet aldığı zaman iptal ettirme, bizim iptal ettirme şansımız yok. Bize müdahale et, edemiyoruz internetten bilet alana. Çoğunun bileti yanıyor. Ama otogara gelip biletlerini alırlarsa bizim burada her türlü imkanları sağlama hakkımız var.
Bayram öncesi yola çıkacaklara başka uyarılarınız var mı?
Ben şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Sağlıkla gidip sağlıklı gelsinler. Sizlere de çok çok teşekkür ederim.
Şimdi bayram öncesi ve bizim bayram öncesi ve sonrasımız yok. Şimdi bizi denetleyen bir devlet var. Ulaştırma Bakanlığı var. Onun verdiği fiyat var bize. Onun verdiği fiyatı hiçbir zaman biz uygulayamıyoruz. Uygulayamadık. Çünkü bir sektörü biz yönlendirmeye çalışıyoruz. Yolcuyu kaçırmamaya çalışıyoruz. E, elimizden geldiği kadar e, geri gitmemesine çaba gösteriyoruz. Dolayısıyla devletin verdiği gerçek fiyatı biz hiçbir zaman yolcuya yansıtamadık. Şu fiyattır diyemedik hiçbir, hiçbir zaman. Hiçbir dönemde bayram öncesi ya da sonrası. Zaten kurumsal büyük firmalar sabitlerler fiyatları. Diğer firmalar peşinden gelen şey yöresel firmalar o fiyatların altından sürekli çalışır. Yaz ve kış, bayram öncesi ve sonrasımız bizim kesinlikle yok. İki renk değil mi bizim? Yani alt limitten sürekli. Şimdi böyle bir e, kafalarda şey var, olgu var. Bayram oldu mu fiyatlar yükseliyor. Hayır. Bayram oldu mu fiyatlar devletin verdiği fiyatlarla devam ediyor. Yani olması gereken fiyattan gidiyoruz. Biz olması gereken fiyatı hiçbir zaman, hiçbir dönemde uygulayamadık. Niye uygulayamıyoruz? E, otobüslerimiz boş. Dolması gerekiyor. Bir otobüsün seyir maliyeti elli bin lira en az, değil mi? <clears throat> Bir Van otobüsünün maliyeti yetmiş bin lira. Bu yetmiş bin lirayı biz toplamaya çalışıyoruz. Yani kar etmek şey değil. Ekmek dönsün, insanlar çalışsın havasındayız şu an biz. Bayram fiyatları kazık şeklinde. Öyle bir durum asla yok. Bu fiyatlar bayram öncesinde de devletin verdiği fiyatlar. Zaten devletin ver, verdiği fiyatlar üstüne çıkamak. Ama biz dokuz ay kendi fiyatımızı taşıyamıyoruz. Ankara beş yüz liraysa üç yüze taşıdık. Ankara yedi yüz elli devlet verdiyse dört yüze taşıdık. Hep taşıdık ama bunu Kimse söylemiyor yani. Bunu sosyal medya söylemiyor. Yani e, acenteler bu şekilde bilet kesiyor diye söylemiyor. İnsanlar havayollarından bilet alıyor, bize bagaj vermeye çalışıyor. Onu da yüz liraya göndermeye çalışıyor. Bizim bir vahim bir durumumuz var. Bize yardımcı olun.